Arkadaşlar, yoğun istek üzerine Tempra ön kaput amortisör yerlerini göstereceğim. MP motor araç. Su bidonun hemen yanında buradaki civatayı çıkarıp bu amortisör, yani bu amortisörün kendi civatası oluyor. Yuvarlak tepeli, geçmeli. Burası da kaputun birinci civatası değil, ikinci civatası. Bunu çıkartıp yani dibindeki civata farklıdır. Göstereyim. Dibindeki civata farklıdır. Diğer tarafa geçelim. Diğer tarafta aynı. Hava filtresinin hemen oradaki civatayı çıkarıyorsunuz. Yani şöyle bir civata. Onu çıkartıp buna göre civatalar var. Amortisöre göre. Onu takıyorsunuz. Burası da aynı şekil. Alttaki değil, üstteki civatayı çıkarıp buna uygun civatalar var. Toplam 1, 2, 3, 4 tane civata olur. Bunları Ayyıldız parçacım var Isparta'da. Bu arkadaşımdan temin edebilirsiniz. Çok güzel bir şey. İnip kalkıyor. Şöyle göstereyim. Kapatmadan göstereyim. Bunu kaldırdığında hafiften şöyle ittirdiğinde kendisi kalkıyor. Bu kadar arkadaşlar.